Birleşmiş Milletler Yemen Koordinatörü David Gressly, 5 milyon Yemenlinin ciddi ya da neredeyse ciddi düzeyde açlık çektiği ve yaklaşık 400.000 çocuğun yetersiz beslenme yüzünden her an ölüm riskiyle karşı karşıya olduğu uyarısında bulundu. Gressly, uluslararası topluma savaştan yorgun düşmüş ülkeye yardımları artırma çağrısında bulundu. Yıllardır süren savaş ve ekonomik abluka yüzünden Birleşmiş Milletler'in ifadesiyle dünyadaki en kötü insani krize karşı karşıya kalan Yemen'de nüfusun yaklaşık %80'i hayatta kalmak için insani yardımlara bel bağlamış durumda. Yetersiz beslenme sorunu yaşayan bir çocuğun babası Ali Hassan şu sözleri söyledi. Kızım Ritaj çok hasta. Durumu çok kötü. Yaşadığımız kasabada sağlık hizmeti bulamadığımızdan sağlığı iyice kötüleşti. O yüzden borç para bulup Ritaj'ı Sana'daki bu hastaneye getirmek zorunda kaldık, dedi. 2014 yılının sonlarında İran destekli Husi isyancılarının ülkenin kuzeyinde bazı kentlerin kontrolünü ele geçirip uluslararası düzeyde tanınan Hadi hükümetini başkent Sana dışına sürmesiyle başlayan Yemen'deki iç savaş halen devam ediyor. Ülkenin ekonomi ve sağlık sistemini yok eden savaş yüzünden gün geçtikçe daha fazla çocuk yetersiz beslenme ve bulaşıcı hastalıklar gibi sağlık sorunlarına karşı savunmasız hale geliyor.